Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımdan hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber bir kargo açılım videosu gerçekleştireceğiz. Kutum burada. Bir adet Aeonium türünden enginar aldım. Çok güzel, oldukça sağlıklı görünüyor. Deprem bölgesinde olduğumdan dolayı çevremde inşaat çok fazla var, yıkım var şu anda. O sebeple biraz gürültü yoğunluğu var. İsterseniz sesi kısıp izleyebilirsiniz. Şuradan bebişi de var. Bu da çok tatlı. Aeonium türü. Evet, bir Aeonium türü daha. Bu da gayet sağlıklı görünüyor. Böyle bir yavrulu tür. Çok güzel. Şu renklere bakar mısınız? Ne kadar güzel. Böyle bebişleri de var.
Evet, bunun da özel bir tür olduğunu söylemişti de şu an unuttum hangi türdü. Instagram canlı yayınından aldım. Bayağı indirimli olarak aldım. Çok güzel özenli paketlemiş. Gerçekten hiçbirine bir zarar gelmemiş. Bu sefer kivi ve aeonium türlerine daha fazla ağırlık verdim. Bayağı büyük bu. Görüyor musunuz? Klavatum. Klavatumum yoktu. Onu da alayım dedim. Bu da debi. Debi de aldım. Bende yoktu. Şu güzelliğe bakar mısınız? Orta göbekten yavrusu da geliyor. Çok güzel bu da gerçekten. Bayağı büyükmüş.
Bunu çok severek aldım. Harika, müthiş bir rengi var. Çok güzel gerçekten. Yaprak göndermiş sağ olsun. Teşekkür ederim. Etrafım kağıt gazete doldu. O kadar sarmış ki. Evet. Çok güzel. Bu da böyle verigatalı bir tür. Bunu da çok beğenerek aldım. Şimdi hepsini açtıktan sonra ilaçlayacağım. Mantar bit ilacını yapacağım. Kontrol amaçlı, önlem amaçlı. Bu da neydi ya? Herküles miydi? Öyle bir şeydi. Bu da çok güzel. Kenarları pembe pembe. Bu da trompet. Bakın şurada bir tane oluşturmuş kendisi. Şurada da oluşturmuş. Trompeti de çok istiyordum.
Evet. Da Lovely Rose. Çok sevdiğim bir tür. Bundan da bende yoktu. Alayım dedim. Ve cımbızım yoktu. Bir adet cımbız alayım dedim. Cımbızını da almış oldum bu şekilde. Çok işim var. Şu anda hepsini tek tek ilaçlayıp ekeceğim. Yeni toprağını alacağım. Bakalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni yapıp kanalıma abone olup desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Herkese iyi günler.